Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programında İnfitar Suresi, diğer adıyla İzes-Semâ'un Fatarat, bu sureyi değerlendireceğiz. Burada Cenab-ı Hak bize şöyle bildiriyor. Bismillahirrahmanirrahim. İzes-semâ'un fatarat. Sema yarıldığında. Ve izel kevâkibun tesarat. Yıldızlar dağılıp saçıldığında. Ve izel biharu fuccirat. Denizler taşkın hale geldiğinde. Ve izel guburu bu'thirat. Kabirler deşildiğinde. Alimet nefsün mâ gaddemet ve ahharat. O zaman her bir nefis neyi takdim etti, neyi geride bıraktı, bunları bilecektir. Kur'an-ı Kerim'in özellikle son cüzünde kıyametten hayli tasvirler var. Bunu da bir kıyamet tasviri olarak e, görmekteyiz. Ve e, kıyametin o hengamında, kıyamet dediğimiz dünyanın ölümü, alemin ölümü, o alemin ölümünde artık sema yarılacak. Semanın yarılması, sema üzerimizde bir gök kubbe. Biz şu anda çok muhteşem bir alemde yaşıyoruz. Ve Allahu Teala semayı korunmuş bir tavan kılmış. Üzerimize bir gök kubbe olarak onu yerleştirmiş. Ama kıyamet koptuğunda artık o sema inşikak edecek. O sema parça parça olacak ve böylece alem harap edilecek. Ve yıldızlar, burada kevakip nücumdan farklı. Özellikle bizim alemimizdeki gezegenler olarak da düşünülebilir. Kevakip dediğimizde genel anlamda yıldızlar da belki düşünülebilir. Ancak o gezegenler, onlar dağılıp saçıldığında, yani nasıl ki bir tesbihin e, ipi kesildiğinde taneleri böyle dağılıyor, her biri bir köşeye saçılıyor. Şu anda gezegenler veya genel anlamda yıldızları düşündüğümüzde bunlar da her birisi dakik bir nizamla dizilmiş durumda ve her biri belli bir yörüngede yollarına devam ediyor. Ancak kıyamet koptuğunda artık bunlar saçılıp dağılacak ve alemin çivisi kopacak tabiri caizse ve netice itibariyle o gökyüzündeki yıldızlar, gezegenler bunlar da dağılıp gidecek. Ve denizler e, kaynatılacak veya denizlerin fışkırması, suların her tarafı istila etmesi, böyle durumlar yaşanacak. E, zamanımızda bir takım kıyametle alakalı filmler de yapılıyor. O filmlere bu manzaralar genelde yansıtılıyor. Denizlerin sularının böyle kabarması, şehirleri böyle istila etmesi filmlere de yansıtılan bir durum.
Ve kabirler deşildiğinde, yani şu anda toprağın altında Hazreti Adem'den beri sayısını bilemediğimiz kadar insanlar yer alıyor. Bunlar beden itibariyle kabirlere bırakılmış durumda. Ama kıyamet koptuğunda artık kabirler deşilecek, kabirlerdeki şeyler dışarıya çıkacak ve sura ikinci defa üfürüldüğünde insanlar kabirlerinden fırlayıp kendilerine ceset de giydirilmiş bir şekilde ruh ceset beraberliğiyle e, haşrin mahkeme-i kübrasına doğru sevk edilecek. İşte o zaman alimet nefsün mâ gaddemet ve ahharat, her nefis neyi takdim etti, neyi tehir etti bilir. Burada neyi takdim etti, neyi tehir etti derken çok yönlü açıklama müsait bir ifade. Yani şu dünyada görev olarak nelerini düzgün yaptı, neleri de sonra yaparım diye tehir etti. Orada anlayacak. Yaptıklarından, müsbet yaptıklarından memnun kalacak. E, yapabileceği halde yapmadığı şeylerden dolayı ise pişmanlık duyacak. Keşke şöyle yapsaydım, keşke böyle yapsaydım. Bu manada kıyametin isimlerinden birisi de Yevmül Hasre, pişmanlık günü, aldanma günü e, ayetlerde bu şekilde ifade ediliyor. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Ölen herkes pişman olacak. Kötüler kötülük yaptığı için, iyiler de neden daha fazla iyilik yapmadık, bundan dolayı pişman olacaklar. Bir de neyi takdim etti, neyi tehir etti derken, mesela amel olarak dünyadan neleri gönderdi, mal olarak, miras olarak geriye neyi bıraktı? O zaman insan bunu da görecek. Hatta deniliyor ki innel mer'e izâ heleke gâlen nâsu mâ tereke. İnsan öldüğü zaman geridekiler de derler ki geriye ne bıraktı? İşte insan ölüyor, kefeniyle kabre giriyor. Dünyanın en zengini de olsa malını, servetini yanına alamıyor. Geride bıraktığı varislerine kalıyor. İşte diğer alemde dünyaya, dünyadan ahirete ne gönderdi, neyi de geride bıraktı, bunları bilecek. Öte yandan eksikleri, hataları ne? Mâ gaddemet ve mâ ve ahharat derken bütün amellerimizi içine alan bir ifade olarak da değerlendirilebilir. Neyi yaptı, neyi yapmadı? Gerek hayırdan gerek şerden. Bütün bunlar diğer alemde açığa çıkacak. Ve şu anda e, iffetli olarak, e, istikametli bir şekilde hayatını devam ettiren insanlar, e, bunlar eğer istemiş olsalar günahlara da girebilirlerdi. İşte diğer alemde ne gibi günahlardan kurtulmuşlar bunları görecekler, hallerine şükredecekler. Veya şu anda günahlara dalanlar aslında dalmayabilirlerdi. Onlar da orada eyvah niye bu günahlara daldık diye bunun feryadu figanını yapacaklar.
Ya eyyühel insanu, ey insan, ma garrake bi rabbikel kerim, Rabbi kerimine karşı, kerim olan Rabbine karşı seni aldatan ne? Seni gurura sevk eden ne? Gurur aldanmak anlamında. Yani bir insan işte Allah kerimdir, rahimdir, ben ne kadar günah işlesem de Allah affeder dese ve bunu Allah'ın bu kerim oluşunu, rahim oluşunu, gafur oluşunu kötü yönde kullansa zarar etmiş olur. Evet, Allahu Teala kerimdir, rahimdir, gafurdur, veduttur ama Allahu Teala aynı zamanda azizün züntikamdır. Cenab-ı Hakk'ın celali e, sıfatları, ünvanları da vardır. Dolayısıyla e, insanlara affettiği gibi, affedebildiği gibi e, cezalandırma ciheti de unutulmaması gerekir. İşte ey insan, e, kerim olan Rabbine karşı seni aldatan ne? Ellezî, o kerim olan Rabbin, halakake, seni yarattı, fesevvâke, ve e, seni e, güzel bir şekilde düzenledi, tanzim etti. Feadelek, ve e, adil bir şekilde sana lazım bütün azaları e, vermek suretiyle e, seni mutedil bir mizaçta, e, maddi manevi yönüyle mutedil bir mizaçta seni yarattı. Burada işte yaratma, yaratmanın peşinde insanın azalarının tanzim edilmesi, bunların gayet düzgün kılınması, mutedil kılınması, bunlar birer nimet olarak nazara veriliyor. Mesela insanın burnu şu haliyle normal ama uzayan bir burun, e bu insana çirkinlik katar. Kulakları şu haliyle güzel ama Cenab-ı Hak e, bunları büyütmüş olsaydı e, o zaman e, öyle dilemiş olurdu, o ayrı mesele, ama öyle dilememiş, bu güzel şeklini e, tercih etmiş. İşte Allahu Teala e, insanı bir tek hücre halinden alıyor, ona e, suret veriyor, şekillendiriyor, azalarını mutedil e, bir şekilde tanzim ediyor ve şu dünyada onu imtihana tabi tutuyor. Fi eyyi suretin mâ şa'a rakkebek, dilediği bir surette e, o seni terkip etti. Yani bizim suretimiz, mesela kız veya erkek oluşumuz, boyumuzun uzun veya kısa oluşu, saçımızın rengi, gözümüzün rengi, daha diğer bütün özelliklerimiz ana babamızın tercihi değildir. Kendi tercihimiz hiç değildir. Biz yoktuk, bizim tercihimiz de yoktu. Bizden önce anne babamız vardı ama anne babamız da bizim cinsiyetimizi ve diğer özelliklerimizi belirlemiş değildir.
Anne bir taşıyıcıdır. Ana rahminde bebek tavırdan tavıra, devirden devire intikal ettirilerek Allah'ın dilediği suret üzere meydana getirilmiştir. Bu da Cenab-ı Hakk'ın kudret elinin tasarrufunu bize gösterir. Ve o karanlıkta fi zulümatin selas, üç karanlık içerisinde Allahu Teala insana suret vermiş, bir tavırdan bir tavıra, bir halden başka bir hale onu intikal ettirmiştir. Kella bel tükezzibune biddin. Hayır, doğrusu siz dini yalanlıyorsunuz. Dinden murat doğrudan dinin kendisi. Yani Allah'ın gönderdiği din manası olabilir. Bir de din ceza anlamında da kullanılır. Mesela yevmiddin yevmül cezadır. İnsanların yaptıkları amellerin karşılığının görüleceği gün. İşte siz yaratılışınızı görüyor ama diğer alemde tekrar yaratılmanızı ve orada ceza görmenizi inkar ediyorsunuz. Ve inne aleykum lehafizin, ve sizin üzerinizde koruyucular var. Kiramen katibin, kiramen katibin denilen melekler var. Sizi muhafaza eden, yaptıklarınızı kaydeden kiramen katibin denilen melekler var. Bunların aynı zamanda koruyucu görevi ayette nazara verildi. Çünkü gözle görmediğimiz bir takım ruhani varlıklar insana zarar vermek istiyorlarmış. Ama yine gözle görmediğimiz meleki varlıklar bizi koruyor. Bazı rivayetlerde her bir insanda üç yüz altmış tane koruyucu meleğin görev yaptığı ifade edilir. Tabi gaybi mesele, Allahu alem bis savap. Rivayetler sahihse bu şekilde bize bildiriliyor. يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ, kiramen katibin melekleri sizin ne yaptığınızı bilirler. Yani siz daima murakabe altındasınız. Hani bazı televizyonlarda biri bizi gözetliyor türünden şeyler yaptılar. Ve her taraf kamera ve oralardaki bütün yaptıkları tespit ediliyordu. Diledikleri bölümleri gösteriyorlardı. Allahu Teala alemi bu şekilde kurmuş. Her tarafta mobese kameraları var tabiri caizse. Bizim görmediğimiz kameralar var ve buna görevli melekler var. Demek Allahu Teala her insana çok özel önem veriyor. Her insanın hayatını baştan sona kaydettiriyor. Elbette bu dikkatli muhafaza diğer alemde bir muhasebe içindir. Bunlar kaydedildiğine göre bunun hem bir hatıra yönü olacaktır. Yaptıklarımız kaydedilmiş olması bizim açımızdan büyük bir nimettir. Kötü işler yapmamak şartıyla. Bir de bunun muhasebe yönü var. Madem bunlar kaydediliyor, diğer alemde bunun sorgusu da yapılacaktır.
İnnel ebrar lefi naim. Ebrar olanlar, iyiler gerçekten e, nimetler içindedir. Naim cennetlerindedir. Ve innel füccar lefi cahim. Füccar olanlar, yani kötü insanlar, onlar da cehennem alevindedirler. Cehennem ateşindedirler. Yaslavneha yevmeddin. Din günü, yani hesap günü o cehenneme gireceklerdir. Ve mâ hum anhâ bigaibin. Ve onlar ondan gaib değillerdir. Yani kaybolmayacaklardır. Ondan bir kurtuluşları yoktur. İnsan şu dünyada cezasından kaçabilir. Diyelim bir cinayet işlemiştir veya bir hırsızlık yapmıştır. Devletin emniyet kuvvetleri onu yakalamamışsa ömür boyu kaçabilir. Hapse girmeden bu dünyadan gidebilir. Ama diğer alemde cehennem gibi bir hapisten orayı hak edenler için bir kurtuluş söz konusu değildir. Ve kaçmakla kurtulabilecek değillerdir. Çünkü Allahu Teala'nın kader programı böyle. İşte dünyada ölümü, hayatı yaratmış. İnsanlar belli bir hayat yaşadıktan sonra ölüyor. Ve dünya gemisi ahirete doğru yol alıyor. Yok ben gitmem dese bazı insanlar, gitmem demek oraya gitmeye engel değil. İşte e, bu tarzda e, kaçıp kurtulunamayacak bir durum söz konusu. Her tarafta kameraların kayıtları söz konusu ve ona göre de insan diğer alemde bunun karşılığını görecek. Ve mâ edrake mâ yevmüddin. Yevmüddin nedir bilir misin? Malum bu yevmüddin ifadesi Fatiha'da da geçiyor. Maliki yevmiddin, din gününün maliki, din gününün sahibi. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'deki bazı ifadeleri Kur'an'ın diğer yerlerinde açıklıyor. Ve bu tefsir kitaplarında şöyle ifade edilir. E, Usul kitaplarında özellikle El-Kur'an yüfessiru ba'duhu ba'da. Kur'an'ın bir kısmı bir kısmını tefsir eder. İşte yevmüddin ifadesi de Fatiha'da bir ibare olarak yer almış. Kur'an-ı Kerim'in başka bazı yerlerinde buna atıflar yapılmıştır. En ayrıntılı bir atfın bulunduğu yerde burası. Ve mâ edrake mâ yevmüddin. Din günü nedir bilir misin? Sümme mâ edrake mâ yevmüddin. Sonra bilir misin din günü nedir? Burada sorunun tekrarlanması bir vurgudur ve insanları daha böyle düşünmeye sevk etmektedir. Yevme la temliku nefsun li nefsin şey'e. Yani o gün öyle bir gün ki hiçbir nefis bir başkasına sahip olamaz. Bir başkasına fayda veremez. Kimse kimseyi kurtaramaz. Vel emru yevme izin lillah. O gün bütün emir Allah'ındır. Aslında şu anda dünyada da bütün emir Allah'ındır. Mâ şâ'allâhu kân ve mâ lem yeşe lem yekun. Allah'ın dilediği olur, dilemediği olmaz.
Yani şu alemde hiçbir insan veya hiçbir varlık Allah'a rağmen bir şey yapamaz. Ama Allah izin vermiştir, yetki vermiştir. O ayrı mesele. Ee, şöyle ki şeytanlar diyelim insanları yoldan çıkarıyor. Allah izin vermeseydi şeytan diye bir varlık zaten olmazdı. Şeytanın gücü kuvveti de olmazdı. Öte yandan şu dünya hayatında bir takım zalimler, despotlar e, görünüşte e, çok rahatlıkla kendilerine herhangi bir müdahale olmadan istedikleri gibi e, icraatlarını yapıyorlar. Asıyorlar, kesiyorlar, zulmediyorlar. Bunları Allah'a rağmen yapıyor değiller. Allah izin vermiş. İzin vermesi de pek çok hikmetlere mebni. Yani şöyle e, düşünülebilir. Mesela e, maç oluyor doksan dakikalık bir süre içerisinde ve eğer o süre içerisinde arada böyle goller olursa daha zevkli geliyor insanlara. Öyle ki bir takım diyelim ki maç boyunca mağlup olabilir. Ama son iki üç dakikada ard arda goller atmak suretiyle netice itibariyle galip gelmiş olur. Evvelinde böyle bir mağlubiyetin olması skoru değiştirmez, neticeyi değiştirmez ve galip olarak oradan ayrılır. Allahu, Allahu Teala vallahu galibun ala emrihi, Allah dilediği her şeyde galiptir. Böyle olunca Allah'a rağmen bazıları bir şey yapıyor değil, Allah izin vermiştir, bir süre vermiştir ve peygamberine de femehilil kafirine emhilhum ruveyda, onlara azıcık süre ver diye peygambere de böyle buyurmuştur. Dolayısıyla dünyada onların zaman zaman galip gelmeleri, galip görülmeleri daha dünyadaki olaylara bir heyecan katıyor. Ehli imanı bu tembellikten kurtarıyor. Din, vatan, millet elden gidiyor diye daha böyle bir heyecan söz konusu oluyor. Ve bunun neticesinde insanlar dinine daha iyi sarılmaya çalışıyor. Demek ki Allahu Teala'nın şu dünyada kafirlere mühlet vermesi veya bir takım şeytanlara bazı imkanlar vermesi imtihan olmasından dolayı. Bunlar kendi keyiflerine istediklerini yapabilir anlamında değil. İnsanlar bu şekilde imtihan ediliyor. Cinler bu şekilde imtihan ediliyor. Heyecanlı bir imtihan. Gerçekten insanları ve cinleri çetin bir imtihandan geçiriyor Allahu Teala. Ve netice itibariyle de bütün yaptıkları madem kaydediliyor, diğer alemde bunun bir murakabesi, bir muhasebesi olacak. Cenab-ı Hak bizleri şu dünya hayatında bu şuur içinde adımını atan, ona göre hal ve hareketlerine dikkat eden, diğer alemde de Cenab-ı Hakk'ın lütfuna, cennetine, rahmetine nail olan bahtiyarlardan eylesin. Bir başka programımızda beraber olmak ümidiyle hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum.